Sonunda gelebildim şu markete. Hemen bir market arabası almalıyım. Hı, işte. Hey, burada güzel şeyler vara benziyor. Hmm, buna bakın da. Ne güzel bir şeymiş. Tam da Ceren'e göre. İşte okula başlayınca buna yemeklerini koyabilir. Hemen içine de bir bakalım. Belki başka bir şey içindir. Tamam tamam. İçindeki, içindeki şeyde de yazıyor zaten kağıtta. Çocuklar içinmiş. Bunu da hemen sepetime eklemeliyim. Bunu da koyalım. İşte burada alacağım bebek. Hey! Ceren'in istediği bebeğe de bakın. Kırmışlar bebeği. Bir görevliye soralım bakalım. Pardon efendim, bakar mısınız? Şuradaki pembe bebeğin başka tane, başka bir tanesi var mı? Lütfen. Onu yeğenim çok istiyor. Efendim, maalesef kalmadı onlardan. Üzgünüm ama o son bebekti. Ya ne kadar kötü bir şey. Neyse yine de teşekkürler. <laughs> Ne kadar üzülecek Ceren şimdi. Neyse buradan başka bir şey alacağım mı? Yok yok almayacağım. Hemen gidelim. Hey işte çiçek ekmek. Çiçek ekmek istiyordum bugün de. Bunlar son mu? Ben iki tane alacaktım. Efendim onlar maalesef her zaman bir tane geliyor ama bir sürü çeşidimiz oluyordu normalde. Alt raflarda bile oluyordu. Ama yani alt rafta bile oluyordu. Ama maalesef kalmadı. Çünkü bugün de indirim vardı. Herkes geldiler kapış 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 kapış. Ee, akşama doğru sakinleşti. Neyse ben de şu çiçek ekmeğin bir tanesini alayım bari. Hemen şunu da atalım. Hmm, buradan başka ne alsam? Şu portakal suyunu canım dün çok çekmiştim. Hemen alayım. Akşama zaten dizi keyfi yapacağız ya. Lıkır lıkır içeyim. Yani içelim nehirle. Ah, cips almam lazım. Çikolata almam lazım. Bunların hepsini ben nasıl yiyeceğim? Diyetteydim bir de ya. Olsun olsun. Bir gün sonra başlarım. Evet, cipsimi, çikolatamı, portakal suyumu da aldığıma göre şu Amerikan servislere de bakın. Ay ne güzeller. Çok güzeller. Tam da bizim eve layık ama param yetmeyecek. Maalesef. Yanımda sadece on lira var. Üf ya, üf ya. Ay on dedim ya. Benim kafa gitti bugün. yirmi beş lira var. Ama maalesef on lirasını Nehir'e harcayacağım. Kızına bir şeyler alacağım yani. Yeğenime. Neyse bu kadar alışveriş yeter bari. Hemen şunları kasaya koyayım.
Ah, merhaba efendim. Ben hemen şunları aceleyle hesaplatıp gitmek istiyorum. Çünkü daha bir sürü işim var. Bir de karnım çok acıktı. Hemen gitmem lazım. Tamam efendim. Hemen koyun o zaman. Hesaplasanıza, ne duruyorsunuz? Efendim tamam ama yani size bir şey söyleyecektim. Hesapladım ben aslında parayı. Şey efendim, on T L ve üzeri alışverişlerinizde şu Amerikan servislerden alabiliyorsunuz. Hemen seçin isterseniz.
Ne demek? Ay hemen şunu alacağım. Şu çok hoşuma gitti. Hemen bunu alacağım.
Ah, almam lazım. Evet efendim, şimdi poşetleyebilirim. Hemen poşetlemeye geçiyorum. Hemen ben size parayı vereyim şöyle. Buyursanıza, almayacak mısınız? Almazsanız ben de kendim alırım. Ay ne diyorum ben ya? Delirmiş miyim ben? Efendim şunları buradaki arabayla arabama götürsem olmaz mı? Bunların sapları koptu da ağırlıktan. Olur efendim ama hemen geri getirin. Tabii ki efendim, hemen hemen getireceğim. Görüşürüz efendim. Görüşürüz. Tekrar görüşmek üzere ve daha güzel malzemeler.